Bizde bir "Aa, gel bakalım düştün elime, sana şöyle bir ceza yazayım de" diyen nadir de olsa tipler var. Evet, bunu genellemek doğru olmaz. Ben yaşamadım. Ceza yedim de yani ama hatalıydım yani, orada polisin bir art niyetini görmemiştim. Yazdı cezayı, ben de eyvallah dedim. O EDS değil ama başka bir ceza bu. Direkt elden vermişti bana fişi.
Elimize verdiler.
Çok da iyi diyaloglarım da oldu çevirmelerde polislerle. Bir tanesiyle biraz sürtüşmüştük. Böyle genç heyecanlı bir arkadaş vardı. O biraz beni şey yapmıştı yani, rahatsız etmişti. Böyle kaskıma maskıma elini sokuyor. Ben kaskımı çıkardım şimdi çevirmeye inince. Kaskıma dedim elini eline sokamazsın. Motoru öyle arayamazsın. Hani arama kararım mı var falan deyince zıtlaşmışım gibi bir tribe girdi. Ben halbuki ona bunu ters bir şekilde söylemedim. Ben yetkilerinden bahsettim ona yapamazsın diye. Ama tabii o bazı genç ve heyecanlı polisler kendilerini Allah zannettiği için buraya bir opsiyonel haşa ekleyeyim. İsteyen alsın. Çok gururuna dokundu. Neyse.